Buradan sesi alacak mı?
Nasıl?
Benim mikrofonu var mı? Yok. Benim mikrofonu yok değil mi?
Sen ne
Açılış yapacağım. Başka işimiz yok. Açılış yapacağız. Ondan sonra devam edeceğiz.
Tamam şey yapacağız. Sıkıntı yok. Al eline istiyorsan.
Bunu mu alayım? Açık mı?
Mesela var yukarıda ileride.
Tamam. Ee, sevgili misafirler, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. dokuzuncu Mordoğan Denizle Buluşma Şenlikleri kapsamında amatör balıkçıların sorunları ve önerileri isimli panelimize hoş geldiniz. Günün panelin açılışını yapmak üzere Sayın Belediye Başkanımız Ahmet Çakır'ı
Ya gerek yok.
Olsun başkanım.
Siz...
Duyamıyorum. Sesimizi duyalım ön taraftan.
Hayır canım, o kadar çok katılımcımız var ki sesimi duyurmaktan yani.
Duyalım, duyalım.
Başkanım balıkçılar çok konuşuyor ondan oluyor. Balıkçılar, balıkçılar da çok konuşuyor ondan oluyor.
He?
Gürültü var biraz.
Sevgili dostlar, günaydın. Hepiniz hoş geldiniz. Bu sene Denizle Buluşma Şenliğimizin dokuzuncusunu biz yapıyoruz. Tabii biz sadece bunu düzenliyoruz. Ancak e, siz değerli katılımcılar olmadığı sürece içerisinde bu söylemde kalıyor. Sizlerin gelmesiyle beraber biz bunları eyleme dönüştürüyoruz. Ama hep şuna üzülüyorum. Gerçekten bu konu üzerinde herkesin duyarlı olması gerekirken, Türkiye Cumhuriyeti'nin coğrafi konumu itibariyle üç tarafı denizlerle çevrili olmasına rağmen biz denizi kullanmasını bilmiyoruz. Deniz dedik mi sadece açıkça söyleyeyim, yüzme aklımıza geliyor, yaz tatili aklımıza geliyor ama o deniz taşımacılığı, denizin bize vermiş olduğu nimetleri nasıl kullanabiliriz, nasıl değerlendirebiliriz hiçbir zaman tartışmıyoruz. Her ülkeye nasip olmayan çok uzun bir sahil şeridimiz olmasına rağmen ne yazık ki e, bakanlığımız dahi, ki takdir edersiniz ki Türkiye Cumhuriyeti kurulalı doksan yılı geçmiş, daha üç yıl önceye kadar on beş yıl önceye kadar olmayan bir şey. Daha sonra müsteşarlık işte üç yıl veya iki yıl önce de iki bin on birde yanılmıyorsam Denizcilik, Ulaştırma ve Haberleşme Bakanlığı olarak bir bakanlık altına alındı. Ki çok daha önce olması gereken bir konuydu. Belki de açıkça söyleyeyim, her partiden e, görüşe saygım vardır. Ancak belki de A K P iktidarının yaptığı, aldığı kararlardan en doğrulardan bir tanesidir. Çünkü bunu çok daha önce gündeme getirerek bir bakanlık altında toplanması gerektiğine ben şahsen bir vatandaş olarak inanıyordum. Bunu yaptıkları için de kendilerine teşekkür ediyorum. Ama tabii diğer yaptığı hiçbir konuyu da tasvip etmediğimi de burada paylaşmak istiyorum. Şimdi bunları yaparken siz Türkiye'nin değişik kentlerinden, değişik yerlerinden buraya geldiniz. Ama bu içimizde bir burukluk yaşıyor. Bizde Mordoğan'dan üç tane veya dört tane balıkçı arkadaşımız var. Ki biz buraya çıkarken dokuz yıl önce buradaki kıyı balıkçısı arkadaşlarımızın ekonomik gelirlerine katkı koymak için bu etkinliği düzenlemiştik. Belli bir yere kadar geldik. Ama biz bıkmadan ısrarlı bir şekilde bunu yürütmeye çalışıyoruz. O arkadaşlarımız da ısrarlı bir şekilde böyle konulara katılmamaya çalışıyorlar. Takdir, karar onlarındır. Biz yolumuzdan geri dönmüyoruz. Siz buraya geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Panelist arkadaşlarıma gerçekten başarılar diliyorum. Çünkü olması gerekenler var. Amatör balıkçılık diye bir şeyler konuşuyoruz. Ama sorunlarımız nedir? Neler yapılması gerekiyor? Hakikaten e, bunların irdelenmesi gerekiyor, masaya yatırılması gerekiyor ki en son bir e, kanun çıktı veya çıkacak bilemiyorum. Bir ara basını kay-, e, basınla ilişkilerimizi biraz böyle haberlerden geri kaldık herhalde. E, işte bundan böyle o işleri yapacaklara evraklar istiyorlar, e, yanılmıyorsam ruhsat istiyorlar, plaka istiyorlar, istiyorlar da istiyorlar. E, ama bunları böyle panellerde tartışarak, birlikler halinde, bütünlükler halinde, e, üst birliklere sunarak hükümete, ki siyasetin en büyük artı tarafı budur değerli arkadaşlar. Hangi görüşten olursanız olun, hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Siyasi en sonunda baskılara dayanamaz ve Aldığı kararın bir gün yanlış olduğunu düşünür ve geri adım atmak mecburiyetinde kalır. Eğer sizler buradan e, amatör balıkçıların problemlerini çözüm getirmeyecek, tam tersi onlara bazı sorunlar getirecek konuları tartışıp bir bildiri halinde üst birliklerinize iletirseniz onlar da yukarıda kulislerle bir baskı yaparak o kararlarından geri adım atarlar düşüncesindeyim. Katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Saygılarımı sunuyorum.
Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Çakır'a konuşmalar için çok teşekkür ederiz. Gündemimiz herhalde buradaki sırayla devam eder diye düşünüyoruz. Bu arada yardımcı doçent doktor Murat Ünal arkadaşımız bir sıkıntısı nedeniyle katılamıyor. Eşinin bir şeyi vardı. O yüzden katılamıyor. Necmi Fidan abimiz çok teşekkür etti, selam söyledi. Onun da bir takım sıkıntıları var, o da katılamıyor. Bir de e, Yeni Zelanda'dan görüntülü olarak aramıza katılacak olan Hüseyin Alparslan kardeşimiz videosunu hazırlamış ama bir türlü internet ortamına aktaramamış. İkinci kısımda belki e, internet üzerinden bağlantı kurma şansımız olabilecek bir mesajlaşmamız oldu. Öğlen arası ona bakacağım. De katılıp katılamayacağını bilemiyorum. Sunumu hazır ama bir türlü bilgisayar ortamına indirememiş. Şimdi panelimizin başkanı Bülent hocamızı, Sayın Profesör Doktor Bülent Sezer hocamızı davet ediyorum. Hocam hoş geldiniz.
Evet, günaydın e, Sayın Başkanım, sevgili e, deniz doğa dostları. E, biraz yine biz bizeyiz gibi e, sevgili başkanımızın sistemine e, katılmamak mümkün değil. Hepimiz amatörüz. Ama amatör ruhla yaptığımız bir takım işler e, profesyonellerin e, e, profesyonel olarak bu işi yapanlarla bir belli bir yerde kesişiyor. Nasıl ki e, hafta sonu e, olta ile avlanmak için denize çıkarken profesyonel balıkçı teknesini kiraladığımız, kiraladığınız gibi. E, sevgili balıkçı dostlarımız o grupta herhalde. E, yansıda önce ben bir amatörlüğü e, sözlük anlamına bakalım. Yani hepimiz biliyoruz. Ne yazık ki e, bir işi hakkıyla yapmayı bizde profesyonel olmak gibi addediliyor. Yani profesyonellik bir işi hakkıyla en iyi şekilde yapmak değil, para kazanmaktır. E, amatörlük, yani ben amatörüm değil, amatörlük tarifte verildiği gibi.
E, ben Bülent Cihangir, balıkçılık biyoloğuyum. E, profesyonel olarak bu işi yapıyorum. E, denizdeki balıkları, balık stoklarını takip ediyoruz. E, tartışılan, çok tartışılan balıkçılık yönetimiyle ilgili kararların alınmasında e, bilimsel e, verilerin ortaya konulması için uğraşı veriyoruz. Balıkçılık biyoloğu, biyologluğu, e, işletmeciliği dünyanın en zor mesleklerinden bir tanesi olarak kabul ediliyor. Çünkü çok meşakkatlidir. Yüzlerce tür balık, sularımızda dört yüz elli civarındaki balık, her balığın farklı tür, farklı davranışı, farklı üreme şekli, farklı e, büyüme şekli var. E, dolayısıyla bizim avladığımız her balık için ayrı ayrı e, bilgi edinmemiz gerekiyor ki ilk avlanma boyu, e, yaşı ne olacak, bunları bilmemiz açısından önemlidir. Şimdi sevgili e, deniz severler, en son sirküler e, tebliğ bazında çıkartılan iki bin on iki altmış altı sayılı tebliğde e, çok kısa olarak e, bir değinmek istiyorum. Bir en azından ısınma olacaktır. E, evet, e, belli kurallar dahilinde bu işi yapmak, ticari amaç dışı veya spor maksadıyla yasak olmayan bölgelerde küçük avlanma araçlarıyla yapıyoruz bu işi, yapıyorsunuz. Ee, yasal düzenlemeler belli bir şekilde gerçekten anlamlı ama tabii içinde anlamsızlaştırdığımız, yükleyemediklerimiz e, konular da var. Zaten e, onun için buradayız. Gırgırcı trolcüyle çatışır. E, küçük balıkçı e, büyük balıkçıyla, trol gırgırcıyla, artisanal balıkçı kendi içerisinde uzatmacı voliciyle, zıpkıncı oltacıyla, oltacılar kendi aralarında ayrılır. E, büyük yatlarla yapılan amatör av e, olarak avlananlar küçük e, teknelerle e, onlara çapariz verebilirler, onlarla çatışırlar. E, limanlarda, liman içlerinde biliyorsunuz avlanmak yasak. E, avlanırız. Yani e, sürekli olarak bir e, sorunlar, küçük e, sürtüşmelerle e, bu işi götürmeye çalışıyoruz. Amatör balıkçılığın tanımları yine alacak olursak, kazanç gayesi gütmüyoruz. Evet, tek hedefimiz e, Kendi ihtiyacımız kadar bir takım şeyleri almak ve hobi olarak bunu yapmak, değil mi? Hatta belli sportif balıkçılıkta avla bırak yöntemi de var. Yani e, bu da apayrı bir durum. E, detaylara ben girmeyeceğim. Her konuşmacı için on on iki dakikalık bir süre, öğleden sonra da devam edeceğiz. Şu an sekiz konuşmacı var, dokuz. dokuz konuşmacı hazır görülüyor. Dolayısıyla iki saat konuşmalara verirsek, her konuşmanın arkasından soru tartışmayı almamız dinamizmi artırması açısından, diri tutması açısından önemli. Evet, bu tebliği zaten sizler e, bulursunuz, okursunuz. Zaten elinizde var. Şunu da ben tartışmak istiyorum. Amatör balıkçı belgesi veriliyor, o sarı e, kart. Bu belgenin alınması veya avcılık sırasında bulundurulması zorunlu değildir. Niye böyle bir çelişki? Niye aldırıyorsun? Niye aldırmıyorsun? Niye zorunlu değil? Ha, bir istatistik tutmak içinse o da olabilir. Ama e, nasıl e, T C kimlik numaramız var, ehliyet, sürücü belge, lisans numaramız var. Herkes alsın ama yanında bulundurmasın. Bu numara en azından istatistiki anlamda kaç oltacı ve kaç zıpkıncı, kaç bilemiyorum neci, e, bu, bu şekilde tasnifte edilebilir. Çünkü canlı kaynağın e, idaresinde, idamesinde o kaynağı çeken potansiyelinde bilinmesi, yani tırnak içerisinde av gücünün bilinmesi gerekiyor. Evet. Amatör balıkçılık turizm izni de alınıyor. Türlere ilişkin yasaklar, sınırlamalar, bunları sanıyorum konuşmacılar da kendi içlerinde, içimizde zaten tartışıyoruz. E, niye işte üç adet, niye beş kilo? E, bir kişiye beş kilo yasaklaması mesela getirtiliyor. E, yemlik balıklarda da e, bir sınırlama var gördüğünüz gibi. E, otuz taneden fazla yemlik balığı taşıyamıyorsunuz. Avlanması tamamen yasak olan türler de konulmuş. E, günlük beş kilogram gibi bir limit var. Tabii boy limitleriyle dahil oluyor. Fakat kişi sınırlaması yok. Bizim e, profesyonel balıkçılıkta da en büyük handikapımız bir taksi e, durağı örneğinde hep veririm. Olduğu gibi bölge lisansı yok. E şimdi e, bir e, böylesi bir seminerde e, Trabzon'daki, Rize'deki balıkçının Foça'da bir seminer vardı. Foça'da ne iş, ne işi var dediğim zaman vay o bizim e, vatandaşımız değil mi, bu ülkenin sularında e, dolaşamayacak mı? Ya dolaşsın, tabii ki dolaşsın ama bir bölge lisansı getirilmeden taksi durağında olduğu gibi taksi durağında belli sayıda taksici vardır.
E, av gücünü kontrol edemezsiniz. O bölgenin e, ekolojik özellikleri, kapasitesi, mevcut var olan kaynak. Bizim şu an yaptığımız nedir arkadaşlar? En ilkel insanın e, doğada var olduğu süre içerisinde en, ilkel, en ilkel insanın yapmış olduğu e, uygulama, av, av. Yani doğada var olanı avlıyorsunuz. Tek değişen ne? İşte şu teknoloji. E, daha önce belki e, kargılarla yapılıyordu. Şimdi e, plastik vesaire kamışlarla, çelikle destekleniyor. Dolayısıyla siz doğada açık girişi olan bir e, kaynağa müdahale ediyorsunuz. Bu sizin kişisel e, malınız, mülkünüz değil. Ama bunun bir zapturapt altına alınması gerekiyor. Kimse kimseye sen burada avlanırsın, avlanamazsın evet denilemez ama bir kontrol gerekiyor. Bölge lisansı, limit. Şimdi bir kişiye siz beş kilodan fazla avlayamazsınız diyorsunuz ama bin kişi orada gitsin beş kilo adam başı alabiliyor. Ya peki oradaki kaynak bin kişinin beş kilo avlamasına müsaade edecek kadar var mı? E o zaman niye böyle bir yasak? Yani sabah konuştuk. Alabalık için gidiyor işte üç tane e, bilmem nerede e, ücra bir köşeye gitmiş, saatlerce e, off-road yapmış. Üç tane avlayıp dönecek. E peki yani niye? Elbette ki bir mantığı vardır ama o jipin içerisinde beş kişi varsa on beş tane balık alıp gelebilecek. E peki tek başına gitse üç tane. Yani bunun sınırlaması ne? Siz o kaynağı biliyor musunuz da bu şekilde sınırlıyorsunuz? Bu gibi çelişkiler. Bunları konuşacağız. Evet, e, yöntem, e, tebliğ zaten elinizin altında. Anlamlı mıdır, anlamsız mıdır? Bunlar hep tartışılıyor. E, ben bir balıkçılık biyoloğu olarak mesela zıpkıncının, oltacının trolcüyle atışmasını anlayabilmiş değilim. Sana ne? O trol olmazsa endüstriyel anlamda balık tüketebilir misin? Küçük balıkçının e, trolcüyü, gırgırcıyı e, dışlamasını, ona e, kötü gözle bakmasını veya işte kaynakları tüketiyor demesi kadar anlamsız bir şey yok. E, endüstriyel anlamda avcılık olmazsa o zaman e, en ilkel e, mağara dönemini toplayıcı avcılığa geçelim. E, üstümüzdeki giysileri de çıkartalım, incir yaprağı, yaprağıyla dolaşalım gibi bir ironi yapabiliriz. Bizim en büyük sorunumuz kaynağı bilmememiz. Siz var olan kaynağı bilmediğiniz sürece ne yaparsanız yapın boştur. Ölçüm, e, elimizde veri yok. E, çok uzatmayacağım, özür dileyerek söylüyorum. E, işte zıpkınla balık avlıyoruz. Birçoğumuz yapmıştır, ben de dahil.
Zıpkınla balık avlarken direkt görüyorsunuz değil mi? Görerek. Ya girdiğim zaman işte otuz yıl önce şurada çok balık vardı. Şimdi yok. Bu bir veri. İşte elinizde veri var. Yani görsel sayım verisi. Bu veriyle kıyaslayabiliyorsunuz. E peki e, sardalya'nın, hamsinin e, stok miktarları ile ilgili veriyi nereden nasıl toplayacağız? E, bunun da yöntemleri var. İşte karaya çıkan balık miktarından tespit ediyoruz vesaire vesaire. Kim kimle nasıl çatışıyor, çatışmıyor, kim kimin e, alanına tecavüz ediyor, etmiyor. E, yani amatör balıkçılar arasında da bir sürekli olarak bu e, şey yaşanıyor. Ee, sorunlar e, neler? Ee, sevgili konuşmacılarımız e, sıralamaya göre e, mevcut e, panel sıralamasına göre gelip konuşacaklardır. Evet, şu an e, e, yürürlüğe giren tebliğ iki bin on altıya kadar sürecek. E, böyle bir girişten sonra e, sözü ilk konuşmasını yapmak üzere.
Yansıyı alırsak hocam böyle. Yansıyı alırsak şeyi, afişi.
Ha, alıyorum, evet. Onu almak için zaten geçtim.
Soru cevabı siz dahil değil misiniz hocam?
Yo, ben yani benim bu söylediklerim ki
Hayır, şeyi söyleyecektim ben. Küçük balıkçı büyük balıkçıya bazen atışıyor ama büyük balıkçılar küçük balıkçıları hep hedef gösteriyorlar. Yani biz de bir milyon tane amatör balıkçısınız diyor.
Balığı onlar tüketiyor diyorlar.
Her gün beşer kilo tutturuyor diyor. Beş ton yapıyor, şu kadar ton yapıyor, şöyle yapıyor. Onlar da bize hedef alıyor. Yani <laughs> oraya yaptırıyorlar.
tamam. Elbette zaten sorun da o. <laughs> Evet.
Hiç ne kadar olduğunu bilmiyoruz ama hep birbirimizi suçluyoruz. <laughs>
Aynen öyle. Aynen öyle. Evet, Necmi Bey yoktu değil mi?
Necmi Bey'imiz yok.
Yoktu.
Eylül Bey'den başlayacağız herhalde.
Ee, Elvio Penetti, e, evet, saatimiz on buçuk. Biraz gecikmeli başladık. Kusura bakmayın, ben de biraz uzatmış gibi oldum. Hoş geldiniz.